Abi biz burada valiye de görmüyoruz kimseyi.
Hayır, sen de laf yapıyorsun. Çekim yapamıyorsun.
Adam bizi bıçakla geldi ha. Bıçakla geldi. Bıçakla geldi.
Bıçak, bıçak alın ya.
Tamam değil mi?
Biz sabah kameraman arkadaşım Ömer Yıldızhan'la birlikte kurban pazarına gittik. Malum bildiğiniz gibi Kurban Bayramı olduğu için. Gittiğimizde orada iki kasap vardı. Çekim yaptığımız esnada gelip bize darp ettiler ve bıçaklarla birlikte. Bu bayrama yakışmayan görüntüler. Biz zaten şikayetçi olduk, darp raporumuzu da aldık. Gereken her türlü işlemi yaptık.
Sabah saat 9.30 gibi kurban pazarına haber yapmaya gitmiştik Yakup Sağlam'la. Fon görüntülerimizi aldık, röportajlarımızı yaptık. O esnada bir adam geldi dedi, burada çekim yapamazsınız dedi. Burası benimdir dedi, mekan benim dedi. Çekim yapamazsınız dedi. Biz de dedik her zaman buraya geliyoruz ve 10 gün boyunca da sırf hep gittik kurban pazarına, orada haber yaptık. Hani bir sıkıntı olmadı da adamın zaten hiç orada görmemiştik 10 gün boyunca. İlk defa gördük o adamı orada. Sonra o olaydan gidince etraftan birkaç kişi geldi dedi. Adam sıkıntılıdır dedi, boş verin dedi, takmayın dedi onu. 4-5 kişi geldi, aynı bu lafı söyledi. O esnada bir daha geldi dedi. Siz halen burada mısınız dedi. Üzerime doğru geldi. Bıçak çekmişti. Dedim ki düzgün konuş dedim. Bağırmadan konuş dedim. Bir şey de söyleyemiz kurumumuz için. Sonra arkadan işte adamlar geldi, işte bize saldırdılar.
Ellerinde bıçak, eli üzerinde tekme atıyorlar. Görmedin mi abi?